Adana'da geçmişte kapatılan petrol kuyuları peş peşe açılıyor. Kuyuları acaba kimler neden kapatmıştı? A Haber muhabiri Halil İbrahim Uğur ve konuğu karşımızda.
Canakolar, Adana'nın Ceyhan ilçesi Soysalı mahallesinde petrol bulunmasıyla birlikte aslında çevre ilçelerde de büyük bir heyecan yaşanıyor. Zira 1960'lı yıllardan itibaren bölgede hem Ceyhan'da hem de İmamoğlu ilçesinde pek çok açılmış kuyular var. Ama o açılan kuyular görmüş olduğunuz gibi şu anda kapalı bir şekilde bekliyor. Peki bunlar neden kapatıldı? Burada kimler arama yaptı ve özellikle de neler arandı? Hemen yayın konuğuma da dönmek istiyorum. Profesör Doktor Esat Arslan, efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki tarihi gelişmeler, tabii Soysalı çok önemli. Halkın coşkusunu görüyorsunuz. Buraya gelirken hakikaten bir Çukurova'da bir adeta böyle ayağa kalkmış gibi bu konularda çok da şey yapıyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın Can Bey, burası tamamıyla Afrika'nın güneyindeki Nijer bölgesini andıran bölge. Delta bölgesi. Yani iki tane nehir var. Hemen arkamızda Ceyhan Nehri ile efendim düzeltiyorum, Ceyhan Nehri ile ki Soysal'ın hemen sol tarafında şöyle ileriyi gösterdiğimizde bir de Seyhan Nehri'nin bu delta yapmış olduğu yer. Nijer deltasını çok önemsiyorum. Bugün Nijerya'da 500 kuyu açılmış vaziyette. Tabii ki bu 1900 millileştirme 1926 yılında yapıldı ama daha sonra 19 Demokrat Parti döneminde 1952'den itibaren özellikle petrolün özelleştirilmesiyle birlikte bu bir yoğun 7 bölgeye izin verildi. Bu 7 bölgelerden bir tanesi Adana bölgesiydi. İkinci bölge çok önemli bir bölgedir. O da Arsuz, yani İskenderun Körfezi bölgesi.